Evet gençler, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Canaga var. Canaga hoş geldin.
Merhaba.
Ve gençler evet, klasik olduğu gibi videoya anlık girdik ve anlık girdiğimizden ses kaydı <laughs> almadı, mikrofon tak diye çıktı direkt girer girmez.
Değil mi? Sakın sakın.
Tabii 3. dakikalarda düzeltiyorum bunu.
Evet.
3.
Tamam.
dakikaya kadar böyle biraz sohbet edeyim sizle. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu bölümde Can'la beraber ortaya karışık konuştuk, ettik, gittik. Böyle random bir anda girdik. Can da dedi ki bir anda video çekmeye yok mu? Zaten bu elden sonra hemen yayına girmiştik dün. Ben de bunu birazcık konuşayım dedim. Sonrasında zaten mikrofonu takıyorum 3.
Adam var mı yakınımda?
dakikalarda. O sıralarda tekrar konuşmaya devam ediyoruz. Ortaya karışık random bir video oldu. Öyle sırf kanal videosuz kalmasın diye ve boş boş konuşmamak adına böyle bir konuşma yapayım dedim.
Oltan çıktı, ben olta arıyorum şu an. Dur. Nerede?
Çünkü hiç sesim yok.
Evet.
Sadece Can'ın sesi var videoda. Yani benim daha diyeceğim şey yok. 2 dakikası var konuştuğum yere kadar olan kısmın. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İlerleyen dakikalarda zaten mikrofon dediğim gibi takacağım.
Neredesin?
Hadi o zaman görüşürüz.
Daha o çok uzaksın ya. Dağ rotasındaysan ben de oradayım. Dur. Şu an ben ortaya doğru gel. Tamam, ortaya doğru gelebilirim. <gasps> Kardeşim ben teröristim amına. <laughs> Helal lan, at bir şeyler at. Kapıcı bir gezeyim amına koyayım. Diamond'ım yok. Oğlum bu sette diamond olabilir mi sence Allah aşkına, biraz mantık. Kardeşim şimdi yok yani. Sağ. Sağ az. Eşek eşek eşek.
Tamam. Aa, ses deneme. Tamam, sesim geri geldi. Selam millet. Tekrar geri geldim. Daha deminki konuştuklarımı duymadınız büyük ihtimalle. Nereye kadar duydunuz onu da bilmiyorum. Aa, sen misin lan, tamam.
Gidersin
Aa, almışlar lan burayı. Lan amına koyayım. 8'de pusula var sanıyorum. Domuz etine basıyorum amına.
<laughs>
Yürü bakayım yürü. İleride bak, şimşek sesi geldi. Koş koş koş. Şimşek sesi. Kaçacağım mı yoksa?
Aç ya. Dur lan şuradan.
Adam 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 adam. Ananı sikeyim.
Hoş.
Golden Wave. Aferin lan sana, aferin. Sen ne ol?
Aa, kendi kendime.
Ben arkandan adam geldi sandım ama bir döndüm ya.
Sen bence önüme geç, önüme dur, seni tutacağım.
Say bro.
Pede ya.
Ben şu an önünde gözüküyorum.
Adam gibi önüme geçer misin kardeşim? Sağdan da geliyor.
Kaçırılmış lan.
Tamam dikkat et, dikkat et. Oğlum bu ne lan, bu değişik vuruyor. Dur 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 dur.
Bunlar şey gitmiş olmasın? Ben peki
Tamam bu bende, o sende.
Tamam.
Öldüm herhalde.
Öldüm ben. <laughs> Adam çok değişik. İki tane vurdu, öldüm ama.
Geliyor mu?
Kol sandım elimdeki ya.
Orospu çocuğu oku varmış. Evet gençler, Canaga'yı kaybettik.
Bandit man.
Şey dedim, o sende bu bende dedim. O sıra adamın full set olduğu aklıma geldi. Sonra zaten senin <laughs> öldüm demen bir oldu.
Aman Allah iki.
<laughs> Kanka adam <laughs> iki tane vurdu, öldüm ama.
<laughs> Dedim o adam iyi
I'm lagging, sorry,
Can korumasına lan.
oynuyor herhalde ya. Bir değişik vuruyordu. İyi oynuyor yavşaklar ya.
Yo, adama olta da attım anasını satayım adam.
Hayda. Gel şuradan bana yere atma.
Ya şerefsiz eşek sıpası.
Ne şurada adam var lan. Gideyim onu keseyim bari. Ekollara gidiyorum.
Pede.
Sakın o içeriden çıkma, tamam mı?
Hemen
Çıkma çıkma, öyle takıl orada takıl. Görmedin beni zaten.
Oğlum seti alırsın ya.
Alırım da.
Oğlum ya.
Ah be kardeşim.
Ya illa yakacaksın amına kodumun çocuğu.
<laughs> Kardeşim seni herkes görüyor.
Oo, iki diamond'ım var.
Böyle ama.
Ne demek oluyor bu?
Yanlışlıkla saat geldi.
I can make a diamond sword.
Ne canı ne kaybediyorum. Adamlar ortada kapışıyor ha.
Ananı sikeyim, deathmatch başlıyormuş. Vay orospu çocuklara, gidemem ki.
Adamlar ortada kapışıyorlar.
Bana flash at.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla shift up yazdım. Yaptım.
Aferin.
Tahmin et ne gözüktü. Neyse oraya sansürlerim, unutturma bana.
Nice oğlum lan. Nice be. Nice oğlum be.
Şimdi sağdaki senin tam
Yaptık ya bu işi. Dedim bak MVP.
Bunlar ne amına koyayım ya,
önündeki de var ya,
Bana laf atıyordu ya.
Suriyeli.
manyak bir şey kanka.
Bir kesin. Can you insta flash please?
O adam deli bir şey.
I
Kılıç yapmam lazım bana izin verirseniz.
<laughs>
Nerede diğeri? Hepsi mi shift'e bas?
Diğeri ağacın arkasında.
Koru beni hemen.
Geldi.
Bro, don't block me. Fucking
Gapple da yapabilirim aslında salsa. Korusana.
Bakıyorum.
Tamam yaptım Gapple'ı.
<laughs>
Ok da yapabilirim korusan.
Ya.
Ok atıyor.
Gel amına koydum gel, neredesin gel.
Oh, okay. They have no, no.
Şunu tipe bak. <laughs>
Kanka sağında da bir tane adam var.
Unknown. Çok iyiydi ya.
Şeyde ağaçta pusuyor yani.
Diyor.
Bırak onlar kapışsın istersen bak.
Well played.
O kill benim de orospu çocuğu.
Yeah, easy. <laughs> Nereden buldun çıktı? Chat'in ultiyi gördüm.
Kilimi çaldığın için ölmeye mahkum ediyorum seni.
Oğlum ben bilmiyorum lan. Benim tuşum hangisi? Benimki de güzel ya. Daha tuşlu oynuyorum ben.
Yapılmıyordu.
Yapıl yedi. Hı hı.
Lan.
Ananı sikeyim. Kaç okun var?
Onun bayağı var ya.
Yeah. Can you flash China?
Oklar bir değişik gidiyor ya.
Yeah.
Alışamadım. Ananı sikeyim, nereye attım lan?
Craft Rise değil kardeşim burası. <laughs>
Crash Vice değilse daha iyi oğlum benim için.
Orada alışılmış
Yapılım var yine. Okum bitti.
Kanka bunda bir sürü yapılı var büyük ihtimal ama.
Okum bitti.
Bu harbi tuttu lan.
Rushlıyor yok. Oğlum bu adamın da oku bitti galiba.
Flash'a bak.
Yerdeki okları topluyor.
Ay. Neyde bak. Saldım lan.
Atamıyordu garibim. Geldi geldi geldi.
Allah atamıyorum. Ananı sikeyim.
One ten, one ten. Nice.
Bir tane güzel hit vursan geberecek.
Ananı sikeyim. Best fight forever.
<laughs> Oğlum olaya bak. Adam elini tuttu orayı.
Aa! Orospu çocuğu. <laughs> Ya hak etmedi bu orospu çocuğu. Kilimi çaldı ya.
Mama abiye, ya Mama abiye geçen gün zaten muhteşem bir gösterdim.
İki yapılıyor daha. Neyse gençler, gayet güzel bir boktan video. <laughs>
Can you flash me again please?
Atarım belki belki atarım, hiç bilmiyorum.
I will tell you, okay, don't flash.
Hadi görüşürüz.